Geçen senenin tekrar niteliğinde bir konu çözünme süreci. Neden? Çünkü geçen sene siz kimyasal türler arası etkileşimleri gördünüz. Kimyasal türler arası etkileşimlerde benzer benzer çözer ilkesi olarak bundan biz bahsetmiştik. Zaten çözünmeyi biliyorsunuz. Bir maddenin bir madde içerisinde aslında tahmin edersiniz belki de bunu. Homojen dağılması, tamamen homojen olarak dağılması olayına biz çözünme diyoruz. Çözünme sırasında da çözücü ve çözünen tanecikler birbiriyle etkileşime girecekler. İki maddenin birbiri içerisinde çözünebilmesi için aslında benzer kuvvetlerde bir araya gelmesi lazım. Yani tanecikler arasındaki çekim kuvvetinin çözücü ve çözünen tanecikler arasındaki çekim kuvvetinden daha zayıf olması gerekir ki bunlar birbirinden ayrılabilsin. Ama burası çok da önemli değil. Önemli olan burada şunu söyleyeceğiz biz. Yani vuracağımız nokta şurası bizim. Polar çözücüler polar maddelerde, apolar çözücülerse ya da apolar maddelerse moleküllerde, apolar çözücülerde iyi çözümler diyeceğiz buradan hareketle. Şimdi iyonik maddeler su gibi polar çözücülerde iyi çözümler diyoruz ama burada yine de dikkatli olmakta fayda var. Neden dikkatli olmakta fayda var? Çünkü bütün iyonik maddeler, bütün iyonik bileşikler suda iyi çözünmezler. Mesela kalsiyum karbonat gibi bir madde vardır ki sen bunu kireç taşı olarak biliyorsun. Çaydanlıkta kireç oluşumu var ya. Kalsiyum 2 artı ile karbonat 2 eksi iyonla zayıf bir şekilde ayrışır. Yani çok iyi çözünmez. Ama senin karşına gelecek olan iyonik bileşiklerin çoğu suda iyi çözünen bileşikler olacak. Onu söyleyeyim ki biz bunu zaten geçen seneden hatırla. Biz bunlara ne diyorduk? İyon dipol etkileşimleri diyorduk hatırlarsan. Şimdi moleküller arası zayıf etkileşimleri hatırlayacak olursak yine burada genel olarak London etkileşimleri vardı. Zayıfların en zayıfıydı hatırlarsanız. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. İşte tuzun suda çözünürlüğünü açıkladığımız etkileşimlerden olan iyon dipol etkileşimleri ya da polar maddeler arasında oluşan etkileşim olan dipol-dipol etkileşimleri görülüyordu. Bir de özel bir dipol-dipol şekli olan hidrojen bağını biz söylüyorduk hatırlarsanız. Dolayısıyla burada da böyle bir şeye giriyorduk, ayrıma giriyorduk. Onu da söylemiş olalım. Şimdi London etkileşimlerinde ne vardı? Apolar maddeler arasında gerçekleşen etkileşim türüydü hatırlarsanız. Dolayısıyla burada maddenin apolaritesi önemli. Mesela karbondioksit ezberinde olsun lütfen. Şöyle çizgisel bir yapıydı hatırlarsanız karbondioksit Lewis nokta yapısı. Dolayısıyla karbondioksit apolar bir yapıdır. Karbona kaç tane hidrojenin bağlı olduğu önemli değil ama karbona sadece hidrojen atomlarının bağlı olduğu CH4, C2H6 ya da C6H6 türünden yapıların hepsi apolardı. X2 türünden dediğimiz yani şurada X2 türünden diye bahsettiğimiz H2, O2, I2 şeklindeki yapıların hepsi apolardı hatırlarsanız. Bir de merkez atom olarak biz mesela tabii karbon atom burada seçiyoruz ama karbona 4 tane aynı atom bağlanırsa, mesela karbona ben diyelim ki düzgün 400 yapı oluşacak şekilde 4 tane klor atomunu bağladım. Karbon tetraklorür elde ettim ki senin karşına en çok çıkacak çözücülerden bir tanesi karbon tetraklorür organik bir çözücü olarak karşımıza çıkacak ve bu yapıda kesinlikle apolar olacak. Şimdi London etkileşimleri işte zayıf türler arasında hani zayıfların en zayıf olarak görünüyor. Dolayısıyla yapının apolar olması burada önemli ve bu apolar maddeler yani benzen gibi, karbon tetraklorür gibi, etan gibi yapılar birbiri içerisinde iyi çözünürler diyoruz. Burada tabi anlık kutuplardan bahsediyorduk London etkileşimlerinde. Çünkü London kuvvetleri elektron hareketinden kaynaklanan bir etkileşim türüydü hatırlarsanız. Elektron hareketinden kaynaklandığı için de burada anlık olarak bir polarlanma oluyor ama kayboluyordu. Dolayısıyla burada net bir çekim kuvveti göremediğimiz için çok zayıf bir etkileşim türü olarak söylüyorduk. Şimdi gelelim polarlık noktasına. Polarlık noktasında biz neler söyleyebiliriz? O noktaya bir bakalım. Polarlık noktasında da merkez atom üzerinde elektron çifti görürsek, yani oksijen gibi, azot gibi, bunu ekleyelim, fosfor olabilir merkez atom, kükürt olabilir. Zaten 5A grubunda azotla fosfor olacak. 6A grubunda ise oksijenle kükürt olacak merkez atomlar. Bu şekilde merkez atom üzerinde elektron çifti olduğunda yapı polar oluyordu hatırlarsanız. Örnek olarak da tabi burada en önemli polar yapılardan bir tanesi, şöyle açılı çizelim hatta, su bileşiği. Şu şekilde yapı. Mesela hidrojen sülfür verilebilir. Yine merkez atoma kükürt oturursa hidrojen sülfür yapısı polar yapıdır. Yine amonyak aslında hem polardır su gibi hem de hidrojen bağlı olduğu için azot atomuna bir de hidrojen bağı vardır. Biliyorsunuz hidrojen bağı da flor, oksijen, azot atomlarına bağlı hidrojen atomları sayesinde oluşuyordu. Burada bir hatırlatma yapıyoruz sadece. Ve bu yapılarda polar yapılardı. Bunun yanı sıra bir de iki atomlu yapılarımız var bizim. XY türünden yapılar. Bunların hepsi de tamamı polardır. İşte HCl, HBr, HF gibi yapılar. Bunlar en çok karşına çıkacak. Bunlar da polardır. Polarite noktası kolay aslında. Merkez atomda elektron çiftimiz varsa yapıya polar deyip çıkıyoruz işin içinden. London etkileşimlere dikkat edelim. Soy gazlarda sadece London etkileşimleri var. Helyum ve neon gibi. Ve burada London etkileşimleri elektron hareketinden kaynaklandığı için tüm zayıf etkileşimlerin her zaman içerisinde London kuvvetleri bulunur. Bunu da geçen seneden hatırlamanızı bekliyoruz. Burası da bu şekilde oluyor.
Şimdi dipol dipol etkileşimlere gelecek olursak dipol dipol etkileşimleri de az önce söyledik işte polar yapılar arasında meydana gelen etkileşim türleri aslında. Dolayısıyla burada da polariteden şöyle bahsetmişken, hani polar yapılardan bahsetmişken az önce söyledik merkez atomda elektron çiftimiz olacak. Ama merkez atomda elektron çifti olacak diyoruz ama şuna da dikkat edin. Bazen de merkez atomda elektron çifti olmaz. Yapının içerisinde merkez atoma farklı bir yapılar bağlanabilir. Mesela benden az önce ne örneğini verdim? Karbon tetraklorür örneğini verdim ya size. Şöyle klor, klor, klor şeklinde örnek verdim ya. İşte buradaki klorların birini silip yerine mesela flor bağlarsak. Bak 4 tane aynı atom olmadı. Yapı ne oldu? O simetri ekseni bozuldu. Simetri ekseni bozulduğu için bu yapı polar olur. Veya hiçbir şey fark etmiyor. Burada mesela bir tane hidrojen yazarsak bu da polar olur. Yani mesela CHCl3 yapısı, kloroform yapısı yapı polardır. Neden? Merkez atomda elektron çifti yok ama merkez atoma aynı atomlar bağlı olmadığı için yapı polardır. Mesela normalde bor trihidrür yapısı da bu da apolardır normalde. Ama ben burada kloru bağlarsam hidrojen yerine işte bu yapıda polar olur. Çünkü o dengeli yük dağılımını ben ekarte etmiş olurum. Ondan dolayı yapı polarize olur. Bunu da söylemek mümkün. Elektron yoğunluğu burada kısmen negatif yük merkezi neresiyse, yani daha elektronegatif yük merkezi neresiyse onun üzerinde olacaktır. O yüzden burada negatif yük merkezini bulmak da önemli. İşte her zaman merkez atom üzerinde olmaz. Mesela diyelim ki elimde benim amonyak bileşiği var. Mesela burada merkez atom azot ama amonyak yerine azot triklorür yapısını söyleyecek olursak, bak şöyle dikkat et. Şöyle bir yapı sana NCl3 gibi bir yapı sorulursa burada klor atomu azot atomundan daha aslında şöyle söyleyeyim. Elektronegatiflik olarak evet azot daha elektronegatif belki ama klora göre, ama klorlar çok olduğu için elektron yoğunlukları burada klor uçlarındadır. Klor uçlarında olduğu için burada kısmen negatif yük merkezi aşağısı olur. Kısmen pozitif yük merkezi merkez atom olur. O yüzden ezberden her zaman merkez atom kısmen negatif yükle yüklenir gibi bir yargıda bulunmayın. Ha, çoğunlukla evet merkez atom kısmen negatif yük merkezi oluyor. Ama bazen mesela diyelim ki OF2 bileşiği size verildi. Bak bu da aynı. Flor oksijenden daha elektronegatif. Dolayısıyla OF2 bileşiğinde negatif yük merkezleri şöyle flor atomlarının olduğu yer. Mesela suyun tam tersi gibi oluyor. Şurası kısmen pozitif, buralar kısmen negatif yük merkezi oluyor ama bu bileşik çok fazla karşınıza çıkmayacak. O yüzden çok önemsemeyin. Yani şunlar da çok fazla karşınıza çıkmayacak. Hani kafanızı çok karıştırmak istemiyorum. Ama burada ezbere gitmeyin. Onu demek istiyorum. Yani burada mesela bunları söylemek kolay. 2 atomlu yapıda ya da 3 atomlu yapıda genelde merkez atom işte elektronegatifliği yüksek olduğu için burada negatif yük merkezi merkez atom oluyor. Bunlar arasında etkileşim dipol dipol oluyor. Şimdi merkez atomda ben Elektronegatifliği yüksek olan, yani daha yüksek olan, kısmen yüksek olan ben flor, oksijen, azot atomlarını kullanırsam ki elektronegatiflik bu sıraya göre azalıyor. Fona bağlı hidrojen olursa çok elektronegatif olan fon, bunlara birine hidrojen atomu bağlanacak ve polar moleküllerdeki flor, oksijen, azot atomlarında en az bir tane ortaklanmamış elektron çifti olacak. Yani mesela flora ben elektron çiftini yazdım şu şekilde ve buna bir tane hidrojen bağladım. İşte bu hidrojen flor yapısında başka bir elektron çifti içeren bir flor atomu geldiği zaman işte burada hidrojen bağı oluşabiliyor. Şu bağın adı hidrojen bağı. Ya da işte oksijene bakın. Oksijeni zaten ya da suyu özel kılan molekül başına 4 tane hidrojen bağı yapabilmesi aslında. Şimdi şu ortadaki suya bakarsanız şuradan şöyle hidrojen bağı yapabilecek bir türdür. Şu şekilde. Bu da bu şekilde hidrojen bağı yapabilecek bir türdür. Şöyle. Şuraya bakarsanız buradan da yine şöyle oksijenle hidrojen bağı yapabiliyor. Şu şekilde. Şuradan da yine hidrojen bağı yapabiliyor. Suyu zaten eşsiz özelliklerinden bir tanesi şu moleküle dikkat edin. Bu molekül tek başına 4 tane hidrojen bağı yapabildi. O yüzden suda düzgün dört yüzlü yapılar oluşur, boşluklar oluşur. O yüzden suyun yoğunluğu buzdan daha böyle küçüktür deriz. Çünkü buz oluşurken sudaki bu boşluk sayısı altıgen boşluğa çıkar. O da hidrojen bağı sayesinde olur. Onu da özellikle belirtelim. Yani burada suda hidrojen bağı var. Hidrojen florda hidrojen bağı var. Peki suyla hidrojen flor arasında olur mu? Olur. Çünkü kendi içinde hidrojen bağı yapabilen yapılar başkaları arasında hidrojen bağı oluşturabilir. Hatta şu notu da alabilirsin. Hidrojen bağı oluşan moleküllerin çözünürlüğü çok daha yüksektir. Çözünürlüğü yüksek olur birbiri içerisinde. Yani mesela nasıl bir örnek verelim buna? Şöyle ki mesela elimde diyelim ki metil alkol var. Bir de nasıl söyleyelim? Şöyle CH3CH var. Şimdi bak bu yapı polar. Bu yapı da polar. Ama bu yapıda bir de ayrıca hidrojen bağı yapabilme kapasitesi var. Dolayısıyla şunun çözünürlüğü suda çok daha yüksektir. Böyle örnekler karşımıza çıkıyor olacak. Su molekülündeki hidrojen bağlarını bu şekilde göstermişiz. Ve burada genellikle etkileşim türlerinin kuvvet sıralamasına bakacak olursak hidrojen bağlarının çok kuvvetli olduğunu, dipol dipole göre dipol dipolün London'dan büyük olduğunu söyleyebiliriz. Burada bu etkileşim kuvvetleri bu şekilde karşımıza çıkacak. Hidrojen bağının çözünmedeki rolüne gelecek olursak az önce söylemeye çalıştığım şey tam olarak buydu zaten. Burada biz hidrojen bağıyla ilgili, yani su polar yapılı olup hidrojen bağı yapabildiği için su ile hidrojen bağı yapabilen etil alkol, sakkaroz dediğimiz o glikoz molekülü hidrojen bağı yapabilmesinden dolayı burada suda çok daha fazla bir çözünürlük değerine sahip olacaklar. Bu arada şunu söyleyeyim, bu da bir Bilgi olarak karşına çıkar. Mesela dimetil eter yapısına bakarsan buradaki hidrojen karbona bağlı, oksijene bağlı değil. O yüzden bu yapı kendi içinde hidrojen bağı yapamaz. Ama suya attığımızda sudaki şu hidrojen atomu oksijene bağlı olduğu için ve şurada oksijen üzerinde elektron çifti olduğu için şurada hidrojen bağı oluşabilir. Yani dimetil eter kendi arasında hidrojen bağı yapamaz ama suda çözünürken hidrojen bağı yapabildiği için suda çözünürlüğü çok iyidir. Yani bazen de böyle yapılar çıkar karşınıza. Mesela buna benzer olarak aseton da örnek olarak verilebilir. Aseton molekülü şöyle bir moleküldür. Karbonil bileşiğiyle karbonil grubu içerir yapıda. Mesela bu yapıda da oksijene bağlı hidrojen yok. Kendi içinde hidrojen bağı yapamıyor ama suda çözünürken yine suyun şu oksijene bağlı hidrojeni ile hidrojen bağı yapabiliyor. Dolayısıyla bunun da suda çözünürlüğü iyidir diyoruz aseton molekülüyle ilgili. Tabi bu tür bileşiklerde aklında bulunsun. Yani bir CH'lı bir yapı varsa yapıda, bunda biz bunlara R grupları diyoruz, radikal gruplar. Bu R gruplar ne kadar büyürse sudaki çözünürlük o kadar azalır. Onu da söyleyelim. Mesela bir kıyaslama yapacak olursak şöyle diyelim. Mesela CH3, CH2, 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 OH. Bu ne? 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu bir alkol yapısı. Pentil alkol ya da pentanol yapısı. Bununla ben mesela şunu kıyaslarsam, metil alkolü kıyaslarsam hangisi daha iyi çözünür dersen bu çok iyi çözünür. Hatta bunun çözünürlüğü sınırsızdır. Yani bunun doygun çözeltisini hazırlayamıyorum su içerisinde ama hidrokarbon kısmı, şu uç kısmı büyüdükçe sudaki çözünürlük azalacaktır. Onu da söyleyelim çünkü bu kısım apolar bir kısım. Hatırla az önce ne dedim ben? Karbona sadece hidrojen atomu bağlı olursa yapı apolar olur demiştim. Burası da böyle bir şey. İyonik maddelerin suda çözülmesine gelecek olursak burada da iyon dipol etkileşimi olarak karşımıza çıkıyordu bunlar hatırlarsanız. Peki iyon dipol etkileşimi nedir dersek, iyonik bir katı suya atıldığında biliyorsunuz iyonlarına ayrışarak çözünür. Mesela burada sodyum klorür örneği var. Sodyum klorür örneğine bakarsak sodyum artı ile klorür eksi iyonları vardır burada. Kristal örgüde gördüğünüz gibi sarı olanlar klorür anyonu şöyle. Yeşil olanlarsa sodyum katyonudur. Sodyum katyonları artı yüklü olduğu için yeşille göstermiş bakın artı yüklü. Suyun kısmen negatif ucu oksijen tarafı değil midir? Hani az önce söyledik ya genellikle negatif yük merkezi merkez atom oluyor. Merkez atom negatif yük merkezi olduğu için bunun etrafını negatif yükler böyle çevreleyecek ve şu şekilde bir yapı oluşturacaktır. Yani burada katyonun etrafını kısmen negatif yüklü kısımlar çevrelerken anyon daha büyüktür genelde. Anyonun etrafını ise şöyle oksijenler dışarı bakacak şekilde hidrojen tarafları kısmen pozitif olduğu için bunlar da bunun etrafını çevreleyecektir diyoruz kabaca.
Umarım buralar anlaşılmıştır. İyon dipol etkileşiminde de tuzun suda çözülmesi olayında fiziksel bir değişim meydana gelir ama elektrik akımını iletmesine kimyasal özellik diyeceğiz. Çünkü elektrik akımını iletirken kimyasal bir değişim meydana geliyor orada. Elektroliz olayı gerçekleştiği için onu da söyleyelim şimdiden. Hani bu tür şeyler böyle farklı denemelerde orada burada yorum olarak karşınıza çıkar. Ona da lütfen şaşırmayınız. Şimdi burası böyle. İyonik maddeler suda çözünecekse diyorum, bakın dikkat edin. Bu şekilde çözünüyor. İyon dipol etkileşimi oluşuyor. Moleküler çözünmeye bakarsak burada tabii şeyi de söyleyelim, onu atlamayalım. Çözünen bir madde, çözünen iyonlarının su molekülleriyle etrafını çevrilmesi olayına hidratasyon olayı diyoruz. Su molekülü dışında başka bir şeyin içinde çözünecekse bunun adına da solvatasyon diyeceğiz. Yani su dışında başka bir çözücü içerisinde çözünüyorsa maddemiz, bunun adına da solvatasyon isim verilir. Hani suda çözünürlük çok fazla yaygın olduğu için bunu özel bir isim olarak hidratasyon ismi verilmiştir. Onu da söyleyelim. Şimdi moleküler çözünmeye geldiğimizde de çözeltide iyonlarını ayrışmadan moleküler halde çözülmeleri biz moleküler çözünme diyoruz ki burada en çok karşımıza iki tane molekül çıkacak. Birisi alkol olan etil alkol ya da metil alkol yapısı suda moleküler halde çözünüyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde iyondan ayrışma yok. Bir de şeker molekülü, bu da suda iyonlarına ayrışmıyor. Direkt olarak moleküler halde bir çözünme görüyorum ve burada elektriksel iletkenlik olmaz diyoruz. Çünkü yapıda serbest iyon yok. Yani bu çözeltiler elektriği iletmezler. Onu da söyleyelim. Çünkü elektrik iletkenliği için suda serbest halde iyon olması gerekiyor. Yukarıda verilen koşullarındaki maddelerden hangisinin birbiri içerisinde iyi çözünmesi beklenir denilmiş. Şimdi iyi çözünme bekliyorsak yapının benzer olması gerekir. Suya bakıyorum. Suyun şeceresini bir çıkartalım. Suda ne var? Hidrojen bağı var. Polarlık var. Yani dipol dipol etkileşim var. Bir de London var değil mi? Metil alkole bakıyorum. Hidrojen bağı var. Dipol dipol var. London var. Hepsi var. O zaman bu çok çok iyi çözünür diyorum. Hatta şuraya iki tane tik atayım buna. Karbon tetraklore bakarsam yapıda karbona 4 tane aynı atom bağlı olduğu için yapı apolardır. Apolar olduğu için bundaki tek etkileşim türü sadece London'dır. İyoda bakıyorum. İyot da X2 şeklinde, bunda da London var. Bak yapılar birbirine benzer. İkisinde London etkileşimi olduğu için bu da iyi çözünür. Suya bakıyorum. Suda hidrojen bağı var, dipol dipol var, London var. Çünkü yapı polar ve hidrojen bağı içeren bilen bir tür. Karbon tetraklore baktığımda sadece London var. Burada benzer olanlar hidrojen bağı ya da dipol dipol olduğu için bu yapı olmadığından dolayı burada çözünmenin çok iyi olmasını beklemiyorum. London zaten hepsinde var. Yani London'a takılıp aa hocam işte bunlar benzemiyor mu deme. Tabi bu London'dan dolayı çok az bir çözünme olacak, onu söyleyelim ama burada iyi çözünmeyi beklemiyorum. Doğru cevabımız C seçeneği oluyor burası için. Peki devam edelim.
Ne diyor? Amonyak sıvısı hangisiyle karıştırılırsa bir çözelti elde edilir denilmiş. Çözelti elde edilir. Çözelti olması için yapının birbiri içerisinde iyi çözünmesi lazım. Amonyağa bakarsak azot atomuna bağlı 3 tane hidrojen bağı olacak. 3 tane hidrojen bağı olacak ve hidrojen bağı diyorum. 3 tane hidrojen atomu olacak. Bu molekül başına 2 hidrojen bağı yapar. Sonuçta bu adam hidrojen bağı yapabiliyor. Polar olduğu için dipol dipol yapabiliyor. Bir de London var. Şimdi buraya bakalım. Bu yapı apolar. Bu yapı polar. Bu yapı apolar. Karbon tetraklorür bu yapı apolar. Bu yapı da apolar. Polar olan kim burada? Hidrojen klorür. O zaman hidrojen klorür gazıyla çözünmesini bekliyorum ve bununla da bir çözelti oluşturmasını bekliyorum. Burada yapıya bakar bakmaz apolarlık polarlık noktasını açıkçası söylemenizi bekliyoruz. Şimdi şeye bakalım. 5. soruya bir bakalım. 5. soruda potasyum klorür iyonik katısı suda iyi çözünüyor denilmiş.
Hocam.
Çözünme sırasında iyonik katı ile su arasında etkileşim türü hangisi olur denilmiş. Şimdi iyonik katıyı aldım şuradan su içerisine attım. Su içerisine attığımda burada asıl beklediğim etkileşim hangisi olacak? İyon dipol etkileşimi olacak. Peki London etkileşimi olur mu? Olur. London etkileşimi olur. Suyla da arasında dipol etkileşimi olur mu? Yani London dipol etkileşimi gibi etkileşimi olur mu? Aslında olur ama bu çok etkin değildir. İyon indüklenmiş olur mu? Olmaz. Çünkü iyonik bir katı. Burası polar bir çözücü. Polarsa dipol gelecek. Yani iyon dipol etkileşimi olacak. Dolayısıyla bunların hiçbir tanesi etkin olmaz. Burada asıl çözünme sırasında meydana gelen etkileşim sorulduğu için doğru cevabımız iyon dipol etkileşimi olacaktır. İkinci soruya bir daha anlatır mıyız? Şöyle bir şey yaptım. Şimdi bu yapı polar mı? Amonyak polar. Amonyak polar. Yapıda hem hidrojen bağı var hem dipol dipol etkileşimi var. Dolayısıyla sonuçta bu yapı polar. Polar maddeler polar çözücülerde iyi çözünür. Şimdi karbona 4 tane aynı atom bağlı ise hangi atom bağlı olduğu önemli değil. Bu yapı apolar olur. Karbona 4 tane aynı atom bağlı, yapı apolar olur. Çünkü karbon atomu 4A grubunda olduğu için merkez atomda elektron çiftimiz yok. Aynı atomları bağlarsak ne olursa olsun hangi atom bağlanırsa bağlansın yapı apolar olur. Burada karbonla hidrojen bağlanmış. Ben az önce söyledim. Karbona hidrojenin kaç tane bağlandığının bir önemi yok. Sadece yapıda karbon ve hidrojen varsa bu yapıda apolardır. X2 türünden yapılar da apolardı hatırlarsanız. H2, I2, O2 gibi. Ama XY türünden olan bileşiklerin hepsi polardı. Bu yapı polar olduğu için bu yapının iyi çözünmesini bekliyorum amonyak içerisinde. Yani yapıları bu şekilde biraz okumanız gerekiyor arkadaşlar. Altıncı soruya bir bakalım. Yapı formülü karbondioksit olarak verilmiş. Karbondioksiti görüyorum. Yapı formülünden hangisinin içerisinde iyi çözünmesi beklenir? Karbondioksite bakarsak oksijen tarafı bu tarafa doğru bir çekim uyguluyor. Buradaki oksijen de çekim uyguluyor. Dolayısıyla burada net bir çekim kuvveti var. Net bir çekim kuvveti varsa, her iki taraftan da eşit çekim kuvveti varsa bu yapı apolardır diyebiliriz. Yani zaten bunu da ezberle bence. Karbondioksit çok fazla karşına çıkar. Kesinlikle apolardır diyeceğiz. O zaman apolarlık bir madde arıyorum.
Burada A seçeneği hemen gözüme çarpıyor. Çünkü bileşiğe baktığımda sadece karbon ve hidrojenden oluştuğunu görüyorum. Dolayısıyla cevabımız A olacak burada. Hani B'ye baktığımda 4 tane klor bağlı olsaydı yapı polar, apolar olurdu ama klorun birini silmiş, yerine hidrojen yazmış. Bak bu yapıyı polarize ediyor. Bundan dolayı polar. Burada azot atomu üzerinde elektron çiftim var. O zaman bu yapı da polar. Buraya bakıyorum OH grubumuz var. Hidrojen bağı içeren bir yapı polar. Buraya bakıyorum oksijen atomu var merkez atomda. Bu da polar. Üzerinde elektron çifti olduğu için o zaman doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Yani burada <clears throat> polarlık noktasını anlayabilmeniz için yapıları birazcık bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Peki devam edelim. Bazı öğrenciler hani şunu mesela yapamayanlar oluyor arada bir. Hani kolay bir soru ama 11. soruya bir bakalım. Ne olmuş burada? İyonik bir bileşik ya da iyonik bir bileşiğin suda çözülmesi verilmiş burada. Şu yapı ve şu yapıya dikkat et. Bunun oksijen tarafları değil mi? Bak suyun kırmızı tarafları çevrelenmiş değil mi? Bak dikkat et, hep kırmızı tarafları dönmüş. O zaman şimdi oksijene bakarsak oksijen tarafı ya kırmızı olan taraf suyun kırmızı tarafı, yani şurası kısmen negatif taraf. Kısmen negatif taraf pozitif yüklü iyonun etrafını sarmayacak mı? Saracak. Bak pozitif yüklü iyonlar olacak. Bak burası negatif demiş, yanlış. Gördünüz mü? Hemen çıktı. D seçeneği olacak. Y'ye baktığında da Y'de de hidrojen tarafları sarmış. Yani kısmi pozitif tarafları sarmış bunun etrafını. O zaman Y'de demek ki bir anyon olmalı. Yani burayı ters vermiş. Doğru cevap Denizli olacak. <clears throat> Şuraya da bakalım, yavaş yavaş bu bölümü bitirelim. Aşağıdakilerden hangisinin türü yanlış verilmiştir? Suya bakıyorum. Suyun artık ben polar olduğunu öğrendim herhalde. Broma bakıyorum. X2 türünden bir yapı olduğu için apolardır. O zaman polarda dipol dipol etkileşimi, apolarda da London ya da indüklenmiş dipol etkileşimi olacağı için buradaki etkileşimin adı dipol indüklenmiş dipol etkileşimi olur. Bu doğrudur. Şuraya bakarsam su polar. Şuraya bakarsam bu arkadaş iyonik bir bileşik. Dolayısıyla iyon dipol etkileşimi meydana getirecektir. Doğru. Şuraya bakarsak bu bir anyon, yani bir iyon. Buraya bakarsak yapı polar. Polar olduğu için dipol gelecek. Yani iyon dipol etkileşimi olacak. Doğru. Buraya bakıyorum. Yapı apolar. X2 türünden bir yapı. Burada da karbona hidrojen bağlı 4 tane. Dolayısıyla burası da apolar. Dolayısıyla baktığımda ikisi de apolar olduğu için indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol ya da London etkileşimi olması lazım. İndüklenmiş dipol, dipol demiş. Dipol olmaz. Dipol olması için buranın polar olması gerekirdi. Burası hatalı olmuş. Karbondioksite bakarsak yapı apolar. İyoda bakarsak X2 türünden olduğu için apolar. Her ikisi apolar olduğu için ya indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol diyecek ya da London diyecek. London demiş, doğru. O zaman doğru cevabımız Denizli olacak.
9'a bakalım, uygulamaya yönelik bir soru. Yukarıdaki olaylardan hangilerinde çözünme olayı vardır denilmiş. Ojenin asetonla temizlenmesi bir çözünme olayının göstergesidir. Çünkü asetonun yapısı ojeye benzediği için çözebiliyor demektir. Çünkü oje biliyorsunuz suda çözünmüyor. Yağlı boyanın tinerle inceltilmesi, bu da benzer bir yapıdır. Tinerin yapısı şöyle bir hidrokarbon olan toluen yapısıdır. Aromatik hidrokarbon olan. Dolayısıyla yapıda sadece karbon ve hidrojen var. Yağlı boyada demek ki bunda çözülebiliyor organik çözücü olarak. Bu inceltilmesi olayı, yani bu olay meydana geliyorsa o zaman bunda çözünüyor demektir. Limonataya şeker eklenmesi. Bu da şeker limonatada çözünüyor ve limonatayı şekerli kılabiliyorsak şeker demek ki limonatayı oluşturan madde içerisinde çözünüyor demektir. Ki sudan oluştuğunu ben biliyorum limonatanın. O zaman bu da bir çözünme olayıdır. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktır diyoruz. Bu çözünme süreci bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonra bir pekiştirme testi var. Pekiştirme testi ile ilgili de hani karışık örnekler de burada görürsünüz. Hem işte neo, süspansiyon, emülsiyon örnekleri falan karşınıza geliyor. Çözünme süreciyle ilgili örnekler var. Ondan sonraki konumuzda artık çözülmüş madde oranını veren ifadelere doğru ilerliyor olacağız.